Sen radyo DJ misin abi?
Nereden bildin?
Ses tonundan tanıdım. Pal Station, evet.
Tam isabet yani.
Radyo DJ olmak isteyen birisi ne yapması lazım?
Olmaması lazım.
<laughs>
<laughs> Olmaması lazım.
Gerek yok.
Niye?
Artık radyo devri bitti.
Senin ismin Fatih miydi abi?
Evet, Mehmet
Ha.
Mehmet Fatih, evet.
Fatih doğru.
Hatırladım. İsmi ne bu güzelliğin?
Bu Ege.
Ege sen çok yakışıklısın ya.
Bu da Bartu.
Şimdi o zaman şöyle bir soru sorayım.
Cristiano ile yap.
Nasıl yapıyor?
<laughs> Buna belki cevap vermezsin. İstemeyebilirsin bu soruya cevap vermek. Bunu çok merak ediyorum. Cevaplarsan da ben kes dersen keserim burayı.
Evet.
He, fırlatırız.
Bu ne ya?
Ne oldu?
Oh.
Ne oldu be? Ne yapıyorsun?
Sakız atmışlar yukarıya.
Ha.
Aleykümselam, hoş geldin.
Sakızı temizliyorum diye kafasını.
Arabanın üzerine mi atmışlar abi?
Ha, sakız da erimiş.
Vay terbiyesizler abi.
Sakızı temizliyorum diye.
Kapıyı açınca şey, dur gel baba.
Bismillah. Gel babanın kucağına.
Kim vurdu? Kral mı?
Merhaba.
Adamın çok inisi yoktu takside.
Ya ben YouTube'da içerik üretiyorum abi.
Aha.
Abi de Türkçeyi çok iyi bilen bir Suriyeliydi. Onunla içerik ürettim. Yani sohbet ettik.
Evet.
Kameralarım bunlar. İzin istedim, izin verdi.
Ha,
Onun için biraz ben tuttum adamı.
Ha.
anladım.
<laughs>
Ha, kanalın mı var YouTube'da?
Ha evet var abi.
İyi.
İyi.
Biz ne tarafa gideceğiz?
Biz Yeşilköy sahile gidiyoruz.
Tamam.
Daha doğrusu Florya sahile.
Ha.
Tamam. Tamam şimdi.
Geldi geldi, aldım şimdi Ege Beranze'yi. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Sen radyo DJ misin abi?
Nereden bildin?
Ses tonundan tanıdım.
Doğru.
Pal Station.
Tam isabet yani.
Pal Station, evet. Sabahları program sunan.
Evet. Doğru. Vallahi helal olsun.
Ha.
Demek ki iyi, çok dinledim mi bilmiyorum artık.
Ha, nasıl yakaladım ama ha.
<laughs> Uy, çok akıllısın valla.
Evet.
Yok, kulağın sağlam demek ki. Akıldan ziyade bu akıl işi değil.
Kulağın sağlam.
Abi ses tonunu ben seni biliyorum. Sabah senin repertuarın çok geniş ama. Sen bayağı iyisin ya ben seni.
Çok. Çok geniş de.
Senin ismin Fatih miydi abi?
Evet, Mehmet
Ha.
Mehmet Fatih, evet.
Fatih doğru.
Hatırladım bak. <laughs>
Çok geniş de işte kıymetini bilene.
Biliyorlardır canım ya.
İlla. Bilen bilir.
Bıdıklar senin mi abi?
Benim.
İki tane.
Maşallah. İsmi ne bu güzelliğin?
Bu Ege.
Ege sen çok yakışıklısın ya.
O da Bartu.
Ege ile Bartu.
Saçlarının maşallahı var ama.
Bana çekmişti ya.
<laughs>
<laughs> Değil mi?
Sen de karizması zaten ha, maşallahı var.
Eyvallah.
Ama gerçekten seni tebrik ederim abi.
Ne bakımdan?
Niye tebrik ettim? Sağlıklısın, kendine bakıyorsun belli yani.
Kesinlikle.
Yürüyüş yaparım.
Doktor falan mıydın abi sen de?
Efendim?
Doktor falan mıydın geçmişte?
Yok. Benim mesleğim mimarlık.
Hmm.
Resim yaparım. Müzik dinlerim.
Kara kalem yağlı boya resim yapıyor.
Ondan sonra yürüyüş yaparım. Sporu severim.
Babam 3 kilo manda yoğurdu yemeden çıkmıyor evden.
Yala.
Ben seni şeyden fark ettim abi. Vurgulardaki yükselmenden fark ettim. Sanki normal konuşman da evet yani mikrofona konuşuyormuş gibi yüksek sesle sürekli.
Normal radyoda konuşuyormuş gibi mi? Ya ben devamlı 98 yılında başladım radyo programcılığına. Eskişehir'de Üniversite Radyosu'nda.
17 yaşında.
17 yaşındaydım. Şimdi 41 yaşındayım. O günden bugüne neredeyse hani minimum günde 3 saatim yayında geçiyor.
Peki annemizin ismi neydi?
Ayran.
Ayda.
Aydan abla bir şey soracağım. Radyo DJ için eğitim aldığınızı bilmiyorum da.
Aldı.
O eğitimden önce de konuşması böyle miydi?
Aldım ben, evet.
Yani ses tonu vardı ailesel olarak ama eğitimle geliştirdi.
Yok, bu vurguları hala mesela şimdi konuşurken telefonda bile sanki
Çalışmayla.
Radyoda konuşuyor gibi.
radyoda konuşuyormuş gibi.
O bir alışkanlık tabii.
Evet, o bir alışkanlık.
Ya o işte acaba meslekten gelen bir durum.
Meslek alışkanlığı.
Doğru.
Benim bu arada benim de sesim güzeldir.
Alışkanlık.
Maşallah belli de ya.
<laughs> Güzel şarkı söylerim. <laughs>
<laughs> Allah sizi birbirinize bağışlasın.
Şarkıcı
Ailenizin mutluluğunu
Amin amin.
değilim ama yani evde bulaşık yıkarken.
esirgemesin inşallah.
<laughs>
Ya bu hem böyle işte diksiyon, diyafram eğitimleriyle gelişen bir şey hem de yapa yapa program suna suna devamlı artık hani ilk başlarda biraz yayında sesine oynuyorsun. Ondan sonra oynamana gerek kalmıyor, o sesin oturuyor zaten.
Abi tütün kullanımın var mı?
Ne kullananı var mı?
Tütün.
Tütün kullanıyor musun?
Var, evet.
Keşke olmasa.
Ya, keşke olmasa da ama
Daha güzel olur.
Ben aynı zamanda dublaj da yapıyorum.
ona rağmen iyi yani.
Reklam seslendirmesi de yapıyorum.
Evet ben duyuyorum zaten.
Hatta şu an Pal Station'da benim seslendirdiğim bir reklam devamlı dönüyor. Televizyonlarda da dönüyor da televizyonlarda sık değil.
Ben senin sesini nerede duysam tanırım.
Aa,
<laughs>
Teşekkür ederim.
sağ ol. Allah razı olsun.
Yani reklam konuşması yaparken bile tanırım ben. Mesela zamanında Allah rahmet eylesin. Annem benim yeni öldü.
Allah
Allah rahmet eylesin.
Amin.
rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Daha 17-18 gün oldu.
Öyle mi?
Çok yeni.
Ya çok yeni sabır versin.
Amin. Zamanında şey yapardık. Akşam sahurda Hazreti Yusuf'un filmini izlerdik biz onunla.
Ha, evet.
Hazreti Yusuf'un sesini canlandıran adamı yani nerede duysam artık ezberledim çünkü onu.
Anladım.
Şu an bile nerede duysam dinleyebilirim yani bu adam bu adam diye.
Ben de çok seyrettim onu. Evet evet doğru.
Pekala.
Çok seyrettik.
Bu hepsi
O Hazreti Hamza'da da var galiba değil mi baba o? Hangisiydi o?
Yok, Hamza'da yok.
Çağrı filminde Hazreti Peygamber Efendimizin amcasının adı neydi?
Ana taksi.
Hamza.
Hamza.
Aa, tersi.
Hazreti Hamza'yı canlandıran adamın sesi inanılmazdır mesela.
<laughs>
Biraz ama o kart sesli böyle biraz daha
Çok.
O Yusuf'un sesiyle alakası yok.
Biraz, biraz değil bayağı karşı sesli şeydir.
Yusuf'un sesi daha yumuşak.
şey
Geldin mi oğlum?
çok yumuşak.
O Hamza'nın sesi sert.
Ama sen kulaklarına çok hassas, iyi takip ediyorsun bunu tabii ki.
iyi mi diyorsun? <laughs>
Takip etmek çok önemli.
Kulak eğitimin iyi ama.
Şimdi bir insan bir konuşmayı dinler, laf olsun torba da olsun. Konuşmanın içeriğine bakar, tonlamasına bakmaz, seslerin vurgusuna bakmaz. Sen ikisine birden hakimsin. Yani sesin nasıl çıktığını, nasıl çıkarıldığını da izleyebiliyorsun.
Dinlemem evet dinlemem biraz iyi de sesim
Tabii dinleme.
Herkes bunu mesela ayırt edemiyor.
Dinleme.
bunu ilk işte yani ikinci sınıfta mıydım? Üçüncü sınıfta müzik öğretmeni de söylemişti bana. Kulağın çok iyi diye.
Çok önemli.
O pek sıcak soğuktan
Etrafındakiler sana daha çok Mehmet mi der abi Fatih mi der?
Ya ben normalde Fatih ismini kullanıyordum.
etkilenmiyor.
Mehmet ismini hiç radyoya gidene kadar hayatımda hiç kullanmamıştım. Hatta ilkokulda bir aya yakın da yok yazıldım yani. Mehmet Doğan diyorlar.
<laughs>
Mehmet Doğan kim ki diyorum ben. Hiç üstüne bile alınmıyorum yani. Bir gün dedim ki ya ben dedim 1,5 aydır ismim okunmuyor. Herkes buradayım buradayım diyor.
Sen ciddi misin ya?
Valla.
Şaka.
Fakat dedim Fatih demiyorlar ama Mehmet Doğan diye biri var, o da gelmiyor dedim 1,5 aydır.
<laughs>
Acaba dedim o kişi ben olabilir miyim? Sonra annem geldi okula dedi böyle böyle. Ben hiç Mehmet ismimin olduğunu bile çok haberim yoktu yani.
İki ismi. Mehmet ismi olduğunu bilmiyor.
Herkes Fatih derdi bana ailede.
O zaman sen bu işi alaylı başladın ilk başta. Yani 17 yaşında başladıysan.
Üniversitenin radyosunda başladım. Yani sadece ben Mehmet biraz böyle şey kaldı. Küçük kaldı. Fatih Doğan da böyle çok şey oturmadı ne derler? Prozadik derler biz ona. Yani böyle çok şiirsel durmadı. İşte o zamanlar Mehmet Ali Erbil, Mehmet Ali falan filan böyle ben dedim Mehmet Fatih olsun bari benim de.
<laughs> Niye?
Günün nasıl geçiyor peki abi? Yani ne yapıyorsun? Yani sabah sen bayağı erken program sunuyorsun. Hatta bir ara
Ben sabah 5'te
5'te kalkıyor.
yanlış bilmiyorsam bir ara 6.30'a falan 6'ya kadar çektiniz herhalde programı siz.
kalkıyorum. Metro FM'deydim ben yıllar evvelinde. Metro FM'de 6'da başlardım. Şimdi Pal Station'ın ben aynı zamanda müdürüyüm, başındayım.
Behçetlere giderken buradan geçtiniz.
Yayın yönetmeniyim.
Behçetlere giderken buradan geçtiniz mi?
PlayStation çok eski değil ama.
Değil değil.
Çok eski değil.
Yani
2008'den beri var.
Fatih orayı şey yaptı.
ben bir dönem çok sabahları çalışıyordum o zaman.
Bilmiyorum. Metro var metro.
Çok çok dinliyordum.
Bilmiyorum.
Evet.
Sabah programları özellikle senin programlarını genelde dinliyordum.
Ben nasıl anlamadım?
Çok fazla böyle aktif olup da yazmam işte tweet falan atmam ama araba kullanıyorum çünkü.
Evet.
Tabii ki.
Peki siz bunlara mı bindiniz metrobüste?
Ama sabah işte bir ara 7 gibi falan 7 çeyrek geçe gibi falan başladığını hatırlıyorum yani.
Okmeydanı'nın burası.
Doğru doğru. Yine öyle.
Bir ara o kadar erken başlıyordu yani.
Okmeydanı'na nasıl gittiniz?
Şu an hatta sonradan daha da erkene çektiniz sanki.
Metrobüsle mi taksiyle mi?
Ya
Daha erkene çekemiyoruz çünkü radyonun yeri uzak.
Ben bir şey demeyeceğim.
Dudullu'da bizim radyonun yeri.
3 saat.
nerede?
İMES.
Dudullu'da.
İMES sanayi sitesi var ya.
Ha biliyorum orayı.
Benim evim Beylikdüzü. Radyonun yeri eskiden bundan 6 sene evveline kadar Akmerkez'in oradaydı. Orası yine bir nebze ben rahat gidiyordum da şimdi
İyiydi ora.
Çok
Uzağa gitti.
Patron, eski patronumuz sattı radyoyu. Yeni patron da orada bir yeri varmış İMES'in sanayi sitesinin orada. 3-4 aylığına gidelim taşınırız dedi. 6 yıl 6 Metrobüse
E nasıl gidip geliyorsun abi?
Metroyla.
biniyorum. Metrobüste şeye kadar gidiyorum. Bahçeli Evler'den.
Zincir.
Bahçeli Evler'den benim bir arkadaşımın işte bizim şirket arabası var onda. Şirket arabasıyla gidip geliyoruz.
Yüzünü çok fazla tanıyan yoktur belki.
Yoktur.
Metrobüste falan.
Kesinlikle. O güzel bir
Tanıyordu.
Ha
şey ya.
Yüzünü tanıyan yok.
o bir yandan iyi bir şey senin için, evet.
Süper abi. Önüme geleni, bir de ben çok erken kalktığım için uyuyorum genelde yandakinin omzunda.
Bu İstanbul'un meydanı.
<laughs> Ulan bu adam neymiş demiyor kimse yani.
Şey o zaman gece bayağı erken kalkıyor. Herhalde yola
Şimdi 4'te kadar 4.30-5 gibi maksimum 5'i 20 geçe kalkmam gerekiyor.
Ya.
metrobüse o saatlerde biniyorsun. Yani. Kaçta biniyorsun metrobüse?
5.30 gibi. Niye?
Eriyeceğim ben artık.
Ne yavrum?
Gezmiştik ya.
Eriyeceğim.
Niye burada gezmiştik?
Eriyeceksin mi?
Hayır,
Ha çünkü
Onu da çıkart gel.
bayramlık yapmıştık.
Yavaş.
bayramlık bakmıştık evet.
Terledin mi?
Ankara'ya gidecektik.
Şaşırdım yalnız metrobüste gidiyor olmana. Tebrik de ettim bu arada.
Ya metrobüs daha kolay, daha rahat.
Aa, aa baba.
Öbür türlü ben bir kere mesela kaç sene evveldi hatırlamıyorum. Karasu'da biz yazlık kiralamıştık.
Hı?
Sabahleyin Karasu'dan yola çıktım saat 5 civarında. 7'de yayına yetiştim. Sakarya Karasu belki bilmiyorsunuz.
Biliyorum biliyorum.
Ondan sonra işte yayın bitti. Normal rutin işlemlerimi yaptım.
Babana yaslan da sırtın üşümez.
Şarkıları markaları dinledim. 4 gibi arabayla radyodan çıktım Dudullu'dan. 8:20 geçe Beylikdüzü'ndeydim.
Sabah.
Yani hayır 4 saat 20 dakika sürdü.
Hmm.
Benim radyodan araçla eve gitmem.
Ha, buradan orası.
Belli saatleri çok yoğun
Şey, oradan burası.
Şimdi 4 saat 20 dakika sürdü.
oluyor ya.
Evet.
Baba. Baba.
Ben de dedim ki abi bu arabayla gidilecek yol değil. Hem benzin masrafı hem ben araba kullanmayı çok seven bir insan değilim.
Evet, yoğun yok.
Dikkatsiz de bir insanım hani kişisel olarak.
Ya bence yanlış düşünüyorsun. Yani dikkatsiz değilsin bence. Ya
Uykusuz olduğu için.
Yani şöyle
Uykusuz, uykusuz.
hmm,
araç kullanırken ben mesela hani o 4 saati uyuyarak geçirmeyi tercih ederim abi. Niye yani?
anladım.
Çünkü az uyuyor.
Ya da mesela şimdi kendime ekstra bir meşgale buldum. Metrobüste gidip gelirken böyle maçlara bakıyorum.
Şey futbol sever misin?
Futbol çok severim. Futbol takip ediyorum.
Hangi takım?
Galatasaraylıyım.
Ya abi sen ben de Galatasaraylıyım.
Çocuklar da Galatasaraylı.
Siz de mi Galatasaraylısınız?
Fanatik falan. Fanatik bunlar
Vav.
Evet.
çocuklar.
<laughs> Siz abi?
Ege'de Haaland'a benziyor fark ettiysen.
Ben Fenerbahçeli,
E nasıl oldu yenge hanım?
o da öyle.
Anlamam ben maçtan hiç.
Şimdi bizim
Fenerbahçeli diyor ama.
Ben basketbol seviyorum.
jenerasyon
Ben renklerini seviyorum Fener'in.
Ama Galatasaray.
Fenerbahçelidir genellikle bizim jenerasyon.
Bartu'yu bu sene maça da götürdüm ben.
Yani böyle 60 yaşın üstü
Ne sen ben basketbol
Götüreyim.
öyledir. Ama Şu Galatasaray'ın flash yılları, 90'lı yıllar böyle diyelim.
96-2000.
Yani o dönemde Galatasaraylı olmayan çocuk yoktu zaten. Rakamları net bilmiyorum ama Türkiye'de en çok taraftar olan takım diye biliyorum.
Yalan söylüyorsun. He.
Öyle midir?
Bence şu anda öyle.
Şu an Galatasaray araştırmalara göre.
Galatasaray, evet.
Ama bundan 15 sene 20 sene evveli Fener'di.
Kamera çekiyor. Yunus bak bak Ege. Ege kamera
Evet.
En zengin taraftar olan takım da Fener.
çekiyor, abinin kamerası. Kamera çekiyormuş.
Evet, hala öyle sanki ya.
Hala da öyle. Çünkü niye? Fenerler yine belirli bir yaş üstündeki insanlar.
Tabii ki.
Ama Beşiktaşlılar da zengin abi ya. Biz tinercileriyle biliriz orayı ama.
Yok ya, Beşiktaş tinerci takım ya.
<laughs> Ama öyle değilmiş abi ya.
Yo yo, Beşiktaş iyi, benim arkadaşlarım var.
Rahmi Koç'u ayırırsak çoğu Ege'de Manchester City'yi tutuyor çünkü Haaland'ı çok seviyor.
İyi arkadaşlarım var. Allah.
Kendi de benziyor bak dikkat edersen. Haaland'a benzer biraz saçları.
Sarı, evet. <laughs>
Haaland hiç benziyor.
Messi ile Haaland'la karışık.
Mükemmel.
Ege, Haaland'ı takip ediyor musun?
Hem de bütün maçlarını.
Nasıl yapıyor kazanınca?
Bak Ege hareketini yap.
Bütün hareketleri var.
Ha, biliyorum.
Enteresan bir şey değil mi?
Cristiano ile yap.
Cristiano nasıl yapıyor?
<laughs> Program kaçta bitiyor abi?
Onda bitiyor.
Ben basketçi seviyorum.
Demin şey söyledin yalnız. Program bittikten sonra rutin müziklerimi dinliyorum dedin. Yeni çıkan müziklerimi dinliyorsun.
Tabii. Tabii ben işte radyoyu kuran kişi de benim aynı zamanda. Pal Station'ı ben kendi arşivimle kurdum.
Program yaptığı için.
Yani Pal Station işte diye bir radyo yokken bana dediler ki böyle böyle bir radyo açmayı planlıyoruz. Ben de işte askerden yeni gelmiştim. Bana işte o zaman müzik direktörlüğü verdiler. Ben kendi arşivimden o zamanlar kulüplerde, barlarda çalardım.
DJ'lik yapıyordun yani.
DJ'lik de yapıyordum.
Şey anlık mı yapıyordun yoksa hazırladığını mı getiriyordun?
O zaman biz mesela bir yerde çalmaya gittiğimiz zaman valiz gibi böyle case'lerimiz vardı. CD çantaları.
O işte bıcı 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 o sesi orada yapıyorlar değil mi?
Aynen.
Babaanne, biz bir kere annemde başka bir zaman oyuncak sipariş etmiştik.
Plakla çalışmışlığım da var benim ama çok fazla değil. 1-2 yıl. Şimdi artık böyle flash diskler var ya.
Evet.
Yarın geliyor.
Sende de vardır belki, yok ama.
Ha, biliyorum onu.
O flash diske
Ya
Flash böyle.
atıyorum ben bütün çalacağım şarkıları.
yarın hem oyuncak geliyor mu okulda?
Cebime koyuyorum, gidiyorum.
Evet.
Eskiden biz böyle bir yere giderken taşınıyormuş gibi giderdik.
Ama annem bence bana okuluna gelince sürpriz yapıyor.
<laughs>
Yani
O günün gereği oydu.
Sürpriz.
ne çalacağımızı da bilmediğimiz, özellikle mesela düğüne gidiyoruz ya da ne bileyim ekstra bir mekana gidiyoruz. Oraya ben 4 tane 5 tane case'le giderdim.
Şu an gidiyor musun peki?
Şu an ekstra işler olduğunda yine giderim tabii, gidiyorum.
Yetişemiyorsun herhalde. Gidiyor musun?
Babaanne
Kim çağırıyor mesela seni?
Basket. Basket videosu seyrettireceğim sana, unutturma.
Mesela tekneden çağırırlar herhalde. Kulüplerden çağırırlar.
kimi seviyorum biliyor musun basketçi?
Oluyor ya, ben işte uzun süre bu işlerden hem de radyo Pal Station'ın yayın yönetmeni olunca
Basketçi kimi seviyor?
Ben bu James'i seviyorum.
bütün günüm radyoda geçiyordu. Bir de yeni bir radyo.
Rumber James kim?
Yeni bir radyonun arşivi yok.
Ben tanımıyorum.
Sabahleyin ben 4'te gidip bütün günümü işte sabahladığım günleri bilirim yani.
Fotoğrafını göster. Sonra.
Ertesi gün gece saat 3'te çıktım, 2 saat uyuyup geri döndüğüm
Çok iyi basketçi.
Hiç uyumuyor bu çocuk, hiç
günleri bilirim yani.
Ege'de artık basketçi olacak
uyumuyor.
Sonra o dönemlerde ben gece işinin
zaten.
Hayır.
çok yoğun olduğum için bırakmışım.
Futbolcu.
Sonra son zamanlarda yeniden yeniden
İstediğim olur sana.
Evet, çok güzel basketçi var.
böyle işte ekstra iş oluyor.
Smaç
Mesela Yalova'da bir organizasyon oldu.
Hayır, sana istediğim olur.
Geçen Ay gittim orada çaldım. Bir de benim bu yabancı müzik radyosunun başında olduğum için yabancı sanatçılarla ikili ilişkilerim iyidir.
Hmm.
İşte mesela normalde 10 bin euroya, 20 bin euroya gelen insanlar Pal Station organizasyonu deyince biraz daha uygun fiyatlara geliyorlar. Onlarla görüşüyorum falan.
Yani sizin ben şimdi anlayamadım. Onu ben hiç denk gelmedim. Radyoya davet etme olayından mı bahsediyorsun abi?
Radyodan da davetiye veriyoruz.
Radyo daveti
Şimdi mesela
Sen mesela bir mekanın başındaki adamsın. Mekan patronusun.
tamam.
Diyorsun ki ben işte mekanında bir parti yapacağım.
Sallıyorum Tiesto'yu çağıracağım diyor.
Sallıyorum Tiesto'yu çalacağım.
Tamam.
Çağıramazsın da o kadar. Artık onlara güç yetmez.
O çok mu iyi şu an?
600 bin euro. Çıkarabilir misin sen bunu?
Ne diyorsun abi?
Stadyum partisinden ancak çıkarırsın. 600 bin euro kaç lira yapıyor?
600 çarpı 20 de.
Abi şu an onu hesaplayamam.
Çok büyük para yapıyor.
<laughs> Şu an hesaplayamam yani.
ben bilemedim.
<coughs> Hadi 350 bin euro falan en düşükleri. Hani böyle dünya ünlü bir DJ ise gözden çıkarman gereken fiyat bu. Bunu da dikkat edersen zaten son zamanlarda dünya ünlü hiçbir isim Türkiye'ye gelmiyor çünkü getiremiyorlar.
Yani şey kur yüksek çünkü.
Eskiden Jennifer Lopez'ler, Madonna'lar, Michael Jackson daha eski 90'larda Metallica'lar falan hepsi gelmiştir Türkiye'ye. Ama artık dolar çok yükseldiği için, euro çok yükseldiği için bu adamlar da Türk lirasından gelemezler. Dolarla gelecekler.
Evet.
Tabii.
Şimdi bu mekan işte kendisi çağıramayınca senin üzerinden mi? Senin aracı mı olur?
Benim üzerim. Diyor ki madem öyle bir pal station partisi yapalım. Bu kadın da mesela sanatçı ünlü bir kadın olsun. Bunu da işte pal station partisine çağırıyormuş yapalım.
Yeni düşünüyorum da.
Bu da işte Pal Station'ı kırmasın.
Sonra sonra bir de bize orası.
Gelsin. Sonra bir de gel hazır gelmişken de bizde de bir işbirliği yapsın. Bizde de sahneye çıksın.
Onu da yeni düşündüm.
Para kazansın.
Ha.
Bunlar da oluyor. Ya da işte ne bileyim Pal Station'dan medya sponsoru olarak bir parti yapalım diyorlar. Madem bir partimiz var gel sen çal diyorlar. O da oluyor.
Peki senin kişisel olarak en beğendiğin yabancı DJ?
Benim David Guetta.
Hmm. Ben de Vendetta'yı çok beğeniyorum abi ya. Artık eskisi gibi çıkarmıyor parça ama.
Vendetta, evet sen daha böyle 2007-2008'de çok popülerdi o.
Çok eskilerdeyim ben evet.
O Break for Love.
Ya evet. Dın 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 dın. <laughs> O şarkısı
Ama şimdi kendisi de yani artık kendi de çok üretimde olmadığı için
evet çok zaten toplasan herhalde 10-15 tane parçası vardır herhalde.
ya benim bildiğim 4 şarkısı var yalan olmasın.
Var mı?
Ki ben de işte 2008 ne 98'den beri yabancı müzik. Bir askerliğimi Türkçe müzik radyosunda yaptım. Onun dışında hep yabancı müzik radyosunda çalıştım.
Yani Parala Müzika var.
Unidos para la Música var doğru.
Bir önce bahsettiğim Break to Love mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Love to Love You Baby diyor.
Love to Love You Baby var.
Ha.
Doğru. 4 işte ya. Benim şu anda aklıma gelen 4 şarkı var.
Ya bir tanesinde de klipte ters ters koşuyor böyle.
Ha bir de bu Azeri adam vardı. Alim Gasimov. Onunla yaptığı 5.
Tüm DJ'leri tanıyor musundur peki abi, yabancı DJ'leri? Yani bilinenlerin hepsi. Mesela Bahremci'yi tanıyor musun?
Tanıyorum derken ismen biliyorum ama hepsiyle ya ismen bilmediklerim de vardır mesela.
İsmen.
Benim radyoda çalmadığım, tarzımızın dışında kalan kişileri bazen oluyor mesela şu DJ'yi getireceğiz diyorlar. O DJ'yi ben hiç ilk defa duyuyorum dediğim isimler oldu
Ne zaman geleceğiz?
Az kalmış.
yani.
Radyo DJ olmak isteyen birisi ne yapması lazım? Diyelim ki okudu.
Olmaması lazım.
<laughs> Olmaması lazım.
Gerek yok.
Ne?
Artık radyo devri bitti.
Gerek yok.
Bu saatten sonra radyo DJ kimse
Gerçekten mi?
Para kazanmaz.
olmasını tavsiye etmem. Radyo devri bitti. Radyolar artık mesela ben şimdi eskiden televizyon vardı. Birinci medya, ikinci medyada neydi? Radyoydu.
Radyo.
Üçüncü medyada gazeteydi. Şimdi gazete bitti.
Evet.
Artık gazete alan kim var?
Kimse yok.
Kimse yok. Ancak işte akıllı telefonundan bakıyorsun Hürriyet, Milliyet ancak orada
Evet.
İnternetten.
onlara giriyorsan yani. Radyoda bitmeye yaklaştı.
Şimdi o zaman şöyle bir soru sorayım. Buna belki cevap vermezsin. İstemeyebilirsin bu soruya cevap vermek. Bunu çok merak ediyorum. Eğer cevap verirsen de
Sadece radyoculuktan para kazanamazsın.
yok şey yani bunu cevaplarsan da ben kes dersen keserim burayı.
Hamburger değil.
Evet.
Hamburger değil.
Şu an Pulse Station'ın hani bilinen bir radyo çünkü.
Hamburger değil.
Evet.
İyi, iyi bir radyo.
Gel oğlum kucağıma.
Evet.
Gel.
Bilinen zaten işte Show Radyo var.
Gel.
İşte Alem FM var.
Yani 30 tane sayacağın radyodan biridir, evet.
Şimdi rahat oldun mu?
Büyük radyolardan bir tanesi Pal Station. Ülkede yaklaşık 80 milyon üzerinde nüfus var. Günlük izleyiciniz ortalama ne kadar oluyor? Şey, dinleyiciniz.
Ha onu hani bunu söylemekten korktuğum için değil, böyle bir istatistik veremiyorum. Çünkü radyo istatistikleri şu şekilde yapılıyor.
Araştırma.
Radyo araştırmaları şu şekilde yapılıyor. Güya yıllardır bu böyle yani. Güya 3000 kişilik bir denekleri var bu insanların. Ve bu 3000 kişilik deneklerine her ay diyorlar ki sen dün hangi radyoyu dinledin? Onlar da diyorlar ki ben dün pal Station dinledim derse eğer hangi saatlerde dinledin gibisinden böyle bir araştırma var.
Hmm.
Yani senin aracındaki radyoya bağlı herhangi bir reyting metre cihazı yok.
Bu televizyon sektöründe de böyle herhalde. O,
Televizyon sektöründe biraz daha en azından gerçekçi. Orada da şöyle bir şey var. Bazı televizyonlara yerleştirilen bir reyting ölçüm sistemi var. Ama bu da kaç tane mesela Türkiye'de kaç milyon insan, 80 milyon insana yakın insan var.
bana 5000 dediler ama.
Bu insanlardan kaçında var? Belki 2000 tanesinde var.
Peki senin kendi tahminin nedir?
Şimdi sosyal medyadan, özellikle bu internetin gelişiminden sonra mesela internetten beni kaç kişi dinliyor ben görebiliyorum. YouTube'dan kaç kişi dinliyor sen YouTube pal Station yaz görürsün.
Evet.
Genellikle değişen rakamlar işte 300 ila 1000 arasında değişiyor. Anlık.
Hı, anlık olarak.
Anlık.
Ama Türkiye çapında.
Ondan sonra mesela internetten 2000 ila 5000 arasında gece geç saatlerde bu yüzlere falan kadar düşebiliyor.
Düşüyor.
Yakında yayın hayatına başlayacak yeni bir radyo var. Onun da yine başında ben olacağım.
Çok yoğun bir süreç.
Benim yoğun, bayağı yoğun geçiyor.
Sen de bayağı istikrarlı bir adamsın demek ki. Ya bu çok ya ben bunalırım yani.
Yavrum çok sabırlı çok.
Ben bunalırım yani bu kadar.
Çok bunalmıyor, çok sabırlı.
Ben abi iş konusunda işkolik bir adamım, evet.
Herkesin harcı değil. O sabah kalkıp da gecenin yarısında uyanıp da az bir uykuyla.
Değil tabii. Benim
Var yani.
Değmez.
bildiğim kadarıyla yalnız şöyle bir şey vardı. Radyo DJ'leri programdan değil de aldığı reklamlardan para kazanıyor diye bir şey biliyordum ben.
Yok, doğru değil.
Yok yok. Yok yok.
Peki eskiden bu süreç böyle miydi?
Yok.
Ha bu arada şöyle. Mesela benim tanıdığım bir radyocu var bunu yapan. Çünkü aynı zamanda radyonun da ortaklarından biri.
Geldik mi?
Yani ama genel anlamda bu doğru değil.
Beğendi.
Geldik mi?
Çocuklarla peki ilgilenebiliyor musun bu yoğunlukta?
Çocuklarla da ilgileniyorum yoğunluk. Yani onlarla da neredeyse her gün görüşüyoruz.
Çok o zaman uykun da hafiftir muhtemelen. Ağır mı?
Çok hafif değil.
Öyle mi? Kaç saat uyuyorsun günde?
Evet. 2 ila 4 arası değişiyor.
Çok az.
O ne abi ya?
Canım sıkıldı.
Fedakar fedakar. Uzakmış bayağı bu arada.
Geldik ya, az kaldı.
Aslında çok uzak değil anneciğim. Şey trafik evet.
Trafiğe denk geldik tabii. Röne Park'a mı girelim?
Siz Renault Park'ın içine gitmeyecek misiniz?
Evet, öyle dediler.
Ya burası deniz değil ki.
Ha, şurası.
Gel.
Deniz nerede kalıyor şimdi burada Deniz?
Geldik.
Aa, hemen orada ileride.
Sağda işte.
Tamam.
Park bak, Röne Park
Evet.
Biz buraya biraz yabancıyız.
yazıyor.
Dur baba sen bırak. Ah.
Hayır, hayır, hayır.
Dur dur sen çocuk kucağında şu çocuğa bak, üstünü giydir.
Sen siz inebilirsiniz Bartucuğum.
Bir üstünü giydir çocukların.
Böyle vereyim buyurun.
Hayır, sen
Ege dur Ege.
Ben babam yanında bana kızıyor babam.
Çocukların üstünü.
Ha.
Parayı ben verince o
Ege.
Hadi in annenize bekliyorsun.
yüzden
Ege dur
Üstünü giydir de inelim diyor.
sen de fırçayı bakalım abi.
Tamam orada
Ege.
Ne kadar
Sakın
aşağıda indiririz.
150 abi.
üstümüze kusma Ege.
Yok.
Acelesi yok, 2 dakika bekler Ali.
Ya tamam ya sus. Komik değil kus. Ben burada midem bulanıyor baktı böyle.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ege.
Memnun oldum tanıştığımız.
Allah'a emanet olun.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Abi çok çok memnun oldum gerçekten.
Memnun oldum ben de.
Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin.
İyi olur.
Hayırlı günler olsun.
Hoşçakalın.
Yani.
Hoşça kal.
Bartu görüşürüz.
Görüşürüz.
Ege görüşürüz Ege.
Ege bay bay yap.
Aa! Keyfi yok. İşin kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Abi çık kapıyı kapatacağım.
Bir dakika gel.
Evet. Ne kadar buraya koymam lazım. Bunu halledeyim önce.